RABB'İN hakikati tektir. RABB'İN hükmü tektir. Bizler RABB'İN hükmünün gerçekleşebilmesi adına sizlere etki edenlerizdir. Bilindiği üzere kitlelere hitap eden, milyonları etkileyebilen ve din adı altında karanlık vaatlerde bulunan pek çok lider görünümlü şeytan dünya oyununda bulunmaktadır. Sizlerden bu şeytanları takip edenler ve bu şeytanların yolundan giderek RABB'İN hakikatini reddedenler mevcuttur. Bizler sizlerin bu şeytani sözde liderleri takip edenlerinizi bilenlerizdir. Bu devrede takip etmekte olduklarınız ile aynı şekilde yargılanacağınızı sizlere hatırlatmak isteriz. Körü körüne bağlı olup biat ettikleriniz mi sizleri kurtaracak yoksa bizler mi? Lider diye peşinden sürüklendiğiniz aldanmışlar mı sizleri kurtaracak yoksa bizler mi? RABB'İN hükmünden söz dahi etmeyen, düşmüş meleklere biat edip hakkın varlığından söz etmeyen, uzaylı varlıklar bizi yarattı, bizler de onlara tabiiz diyen, aldanmışları rehber edinen kullar. Sizlerle biat ettikleriniz varlıkları aynı kefeye koyup yargılayacağızdır. Din, Allah'ın dini İslam'dır. Peygamber, son umut, Muhammed Mustafa'dır. Uydurma tanrılarla, uydurma alimleri, şeytanlaşmış insanları baş tacı edenlerin taçlarını boyunlarına bir tasma gibi geçireceğizdir. Onlara hesap günü, bu mahluklara mı biat ettin ve Rabbin olan Allah'ı bir kenara ittin, diye soracağızdır. RABB'İN hükmü elbette yerine getirilecektir. Rab diye biat ettiklerinize gelince, sizler ve aldanmışlar bir olur mu? Rabbine tüm kalbiyle ibadet edip yaslananla aldanmışlar hiçbir olur mu? Akın ak, karanın da kara diye adlandırılacağı ve aradaki mesafenin iyice ayrılacağı zamanlara girmektesiniz. Rabbinin hükmünü bekle. Sizler nasıl ki, bile isteye Rabbiniz Allah'ın yolundan ayrıldınız, bizler de bilerek ve tartarak sizleri hüküm günü cehennem yakıtları olarak ayıracağız. Hüküm günü Allah'ın sevgili kullarına korku yoktur, azap yoktur.